Çocuklar gelene kadar ben altı tane yedi tane mandayı savardım. Şimdi üstümüz koka.
Ben doksan yaşındayım. Her şeyi gördüm.
İsmim Orhan Çalıcı. bin dokuz yüz altmış dört Hendek doğumluyum. Köyümüz Puna Ortaköy'ü. Sakarya ilinin Hendek ilçesinin Puna Ortaköy'ünde doğduk. Köyümüz Hendek'in on kilometre e, güneybatısında, Akyazı'nın da dokuz kilometre e, kuzeydoğusunda bir e, merkezi bir köydür. Genellikle e, tarımla geçinen e, bir köy olmasına rağmen son yıllarda tabii gençlerimiz daha çok sanayide çalışmaya başladılar. Köyümüzün üç dört kilometre yakınında Sakarya ikinci Organize Sanayi bulmak, bulunmaktadır. Gençlerimizin çoğu orada çalışmaktadır.
Şimdi ismim Hüseyin, soy isim Çakar. Doğum tarihim dokuz yüz otuz dört. dokuz yüz kırk üç kırk beşlerde dere burun, burun köyün içine akıyordu. kırk beşlerde. Ondan sonra ark halinde o mezarlığın dibinden açıldı su. Nihayet olduğu gibi suyu uya, uya çevirdiler. Bu böyle. dokuz yüz elli dörtte pancar geldi. dokuz yüz elli dörtte pancar, pancar geldi bu köye. Bir yıllar boyu pancar ekildi. Ondan sonra döndük mısır ektik. Döndük buğday ektik. Döndük bostan ektik. Efendime söyleyeyim. Şimdi günümüzde buğday şey vermedi bize. Mısır
Para etmedi.
bu köylere göre gene artık öyle diyelim. Şimdi döndük fındığa. Kestirme yolu. Döndük fındığa. Şimdi burada mısır eken, sen kaç tane mısır ekiyorsun? on dönüm. İşte o kadar. Şimdi bizim geçimimiz bu.
Bahşiş atalım. Elmayı Top, top yapalım, kızlara bak şiş atalım.
Düvenle harman döverdik. elli demet buğdayı saçardık. Bu vakitle harman olurdu. Dönerdik ee, buğdayı atardık tınazı yabayla. Böyle üç torba buğday geldi.
Bir çift
Şepene köyünden beri Memlal'den Halil amcayla iki tane adam elinde kağıt, iki tane defter. Onlar gelirken biz buğdayı sakladık iki parçasını. Samanın içine, e, harmanın etrafı saman. İki parçasını sakladık, birini yaz, <laughs> yaz aladı. E, bu bu, zaten el edemezse yarısı da ot. <laughs> Bunları, bunları, bunları da gördük. E, zaman her şey e, buğday ekerdik. Eline. Bu buğdayın otunu eline ayıkladık. Eline. Bu adamın amcası geldi, Gavlankırı'nda buğday otu ayıklıyoruz. Rahmetli İsmail Aga geldi, sırtında bir pompa. Cingandır'ın kızları vardı, Mecburi Akkadın. Biz bunları götürüyoruz buğday otu ayıklama.
Burayı Ali'yi falan biliyoruz da.
Ondan sonra e, akşama kadar buğday otu ayıklıyoruz. Akşam araba bir araba, bir araba ot. Ondan sonra İsmail Aga geldi. Sırtında bir pompa. Şşş. Ulan bu adam deli midir, serseri midir, nedir dedim ya. Ulan iki gün sonra gidiyorum bakıyorum o ee, yu, şey, file inememiş aşağıya. Bunları da gördük. Oho!
Kaç defa
Kayıyla balık tutma. on beş tane kasnak kuradık. on beş tane kasnak gece gider yokladık. Kahveci Musa'nın bu kasnağına altmış sene girmiş. Pehlevanı Mehmet'le otuz senesini aldık. on beşi onun kasna, on beşini benim kasna. La sabahdan Remzi'nin koca kayık vardı. Bindik buna. La otuz sene balık var kasnağın içinde. Benim kasnağı yoklamışlar dedi adam.
e, araklamışlar da.
Ya <laughs> bir kış, bir kış Şepene köyü, köye yılgın kızlaç bekmez olduğunu keserlerdi. Şeyin e, Pelevana tayfesi bir kış orman dibinde odun keserdi. Yazın dört buçuk, beş buçuk bekmez yapardılar. Bu dört buçuk bekmez bu. Şimdi dört yüzeyken yok.
Yok, yapan yok.
Yapan yok. Ben onu uğraşayım diyor ya benim karı.
Gidip.
Şimdi gençler bugünü zaten beğenmiyorlar. Ne yapacağım tarlada diyor adam ya.
Hemen bir taş altına.
Ne yapacağım tarlada diyor. Giderim çalışırım diyor. iki bin lira alırım ayda diyor.
Yeni, yeni geline inek sağmıyordu.
Yok. Şimdi yeni geline bir malak alem dedim, malak.
Sağmıyor.
Kendim adıma konuşuyorum şimdi. Bakarsın al dediler. Yedi tane manda sağdım ben. Kendim kendim sağdım. Mağarada çapaya gaz aldım. İkindinin namazı kıladım. Geldim, kazmayı dikerdim. Çocuklar gelene kadar ben altı tane yedi tane mandayı sağardım. Şimdi üstümüz koka. Ben yetmiş tane acemiye talim yaptırdım. Şimdi benim içtiğim bardakta su içmiyorlar. Çorbanın içine babam doğradı küflü ekmekleri.
Anlat anlat onu da anlat.
Onları babam doğradı. Biz yerdik. Ağaçlar doğruyor, toklayı yedirdi. Babam. Şimdi bu şey makineleri olmasa, e, bulaşık makineleri, vallahi bunun elinden yıkanmaz. Bir evde on tane insan varsa on tane tabak. Onda ikinci yemek yakan yirmi tane tabak. La bu, onun bir, bunun kadar bir ilyan, öyle değil mi Hüseyin?
O zaman bir tabak vardı hep.
on tane insan varsa evde on tane patates tabağı. on tane de çorba tabağı, yirmi tane bu elinden yıkanır mı ya?
Onda pilav tabağı.
Yakışır ince bele, kadifede ceketini dar
Malak, malak yaparlar, malak derdik biz. Veyahut köle bere, şimdi su bere diyorlar falan yaparlar. Tabii evvela büyük saldırdı kaşıyor. Ondan sonra biz yanaştık. E şimdi büyük küçük herkesin önünde birer sahan, birer tabak. Zamanımız böyle oldu.
bir gümüş endaz eyle.
ellide evlendim, elli dört asker oldum. Adamın yanında oğlum kızım deyip de
Ya.
karıdan bir lokma su istemedim. Tam abaza usulü. E şimdi, şimdi çocuklar, günümüzün çocukları, oğlum, oğlum, oğlum.
Ne oğlum de, de, oğlum diyebilir miyim?
Lan nerede? <laughs> Lan ne oğlumu?
Mümkün.
Lan su istemedik diyoruz karıdan, karıdan su istemedik insanların babamın yanında. E şimdi günümüzde ne oldu hadi, yapacak bir şey yok.
Kendir tohumlu helva. Söğüt'te ot bitmez mi? Çağırsalar gitmez mi? Söğüt'te ot bitmez mi? Çağırsalar gitmez mi? Ah bu senin
Hamitli köyünün en yaşlı adamından doksan yaşındaki adamım.
Zamanın birinde Atalyam vardı Adapazarı'nda. Bu köyden geçiniyorduk biz. Bak bu köy, Puna Orta köyünden artık karpuz, kavun, mısır, un, bizim köy sadece tütün yapar. Şimdi de fındık oldu da. İlk gazete çıkmış, öküz atmatmaya gittim. O da atmış orada bir gazete, ilk birisi şu kadar bir gazete. O tütünün de böyle tepe çıkarmış, altında kurumuş biraz. Kuruyanları ufaladım, ufaladım. Bir bu kadar bir şey sardım, bir içme başladım, bayılmışım orada. Beni bir arkadaşlar götürmüşler gölgeye. Ben ne oldu sana? Ne bileyim ben işte bunu böyle, ulan sigara içtin mi içtin mi? Tamam o sigara içtik. İçtim, içeceğim de o. Diyeceğim daha bizim, bizim o kadar mısır ekerdim ben ki. Bizim köyde çok köy komşu dışarıdan gelenler var. Hep bana çalışırdı. Yüz dönüm mısır ekerdim. Yüz dönüm hep çalıştırırdım. Fındık şey yaptım, kavak alırdım, şunu alırdım, bunu aldım. Dört divana giderdim. Oradan yirmi tane dana, Çatalköprü pazarı varken on iki saat danaların içinde yata kalka, uyuya kala, üstüme sıçardılar, ne yapardılar gelirdim. Orada ucuz pahalı satardım. Ama yiyecek içecek bu köyden. Öyle çalışma yok biz burada.
Ben dört sene istedim kızın birine. Babam benim istediğim o olsa alırım. İşte mesela ceketi kaparsın alı gider dedi. Kendisi yaptı düğünlüğü gelinine. Kendisi yaptı, kendisi beğendi, kendisi aldı. Biz böyleydik. Düğünde, bayramda bir sene iki sene nişanı durduk. Babalarımız, analarımız severdi bizim alacağımız karılar, hanımlara, gelinlere. Kaba konuşuyorum Türkçe. Ondan sonra e şimdi ananın babanın şeyisi yok. Kıymeti yok. Oğlan gidiyor beğeni internetten. Ee, <laughs> nasıl diyeyim bundan sonra?
Kız da beğeniyor.
Beğeni, kız da beğeniyor. Alıyorlar geliyorlar. Olmadı bir iki ay sonra biraz bozuluyor, bozuluyor bir şeyler oluyor. Sonra şimdi o zaman Cuma gecesi, yani Perşembe günü akşam nikah yaparlardı. Perşembe günü akşam. Şimdi Perşembe Cuma salı yok. Şimdi salı da oluyor, pazar da oluyor, cuma da oluyor. Hepsi, hepsi bitti. İnanç kalktı, inanç Türkçesi. Şimdi Türkçesi inanç kalktı.
Aman
Hasılı diyeceğim, şimdi Puna bir kamyon saman geliyor. Yuha! Mısır ektiğim var. Bütün Göksu'ları çalıştırdım. Onlar biraz çalmışlar, çırpmışlar. Bu Muhammed'in Osman var ya, on beş buçuk dönüm yeri ona sattım. iki liradan. Bak. Parasını aldım. Bu ölçücü götürmüş. Dedi ki on beş buçuk değil dedi, on üç buçuk dönüm. E, Osman bizim iki dönüm nereye gitti? Nereye? Yok bir şey. Şimdi sanayiye gitti onun yeri. Osman, sanayiye kaçtan verdin tarlayı? On beş buçuk. Hani benim iki dönüm? O da yok. Tamam bak. Ben yüz dönüm mısır ektiğim zaman buradan Fethi Hoca'ya sorun. Fethi Hoca yeni evlenmiş. Almış dört beş çuval. Mısır soğuyor bana. Kabuklarını götürecek bu benim oradan oraya. yüz yüz on ton mısır çıkarıyordum. Şimdi o yüz on ton mısırı çocuklarımı çalıştırmadım. Hanımı çalıştırmadım. Hep vatandaşı çalıştırdım. Şimdi yalvarıyorlar bana ki İbrahim abi sen yaş doksan, bir de hakkını helal et. Nasıl helal edeceğim? Ben on beş dönüm yer sattım. yedi dönüm bir yer sattım, iflas ettim. Puna'dan yiyorduk her şeyi. Şimdi buradan da yok şimdi. Hadi.
Şimdi biz böyle güzelli gidiyoruz. Önde burada bir ağaç var değil mi? Keseceğiniz bu ağacı. Hüseyin Baltacı baltayı alır, ağacı keser. Ne yapacak?
Oğlan tarafım kesiyor.
Tabii canım.
Ha kızım diyor, emrediyor.
Tabii ya, bu ağaç kesilecek. Veya bağla kalkacak. Şuraya bir tane hasır. Ben şuna şahit oldum Hüseyin. Ragip Ali Hacı Cinal'den Osman'ın düğününde oradan kahvenin ufak bir su geçiyordu. Şırıl şırıl bir su geçiyordu. Ötten de Cevizlikler'den gelen sulardan. Ragip Ali ben buradan geçmem dedi. Cinal'den Osman'ın düğününde. Süslü'nün düğününde. Allah Allah rahmet eylesin. Ben buradan geçmem dedi ya. Kadir Ağa demez mi? Yatayım da üzerimden geç. Ulan bu kadar terbiyesizlik olur mu ya? Ulan yattı adam. Ragip Ali geçti üstünden ya. Ben bu gözlerim buna şahit arkadaş ya.
Kardeşlik ee, sen bana bir para vereceksin dedi ya. Ne yüz lira verdik o zaman. Bizde para var.
Kurban keseceğim dedi, verdik. İşte bunun babası da. <laughs> Hüseyin'in babası. Bu köy şimdi fındıkta fındık, fındıkta fındık. Başka geliri kalmadı. Biz de aç kalmıyoruz. Gene Puna'da şimdi satan, bir şey satan var mı? Yok. Ne karpuz satıyorlar, ne kavun. Bir ak kabak var Puna'da. Beyaz kabak. <laughs> Doldururlar götürürler İstanbul'a satarlar.
Şimdi, şimdi ben sana senin kızın oğlumuzun düğününe gidiyorum. Sen evvela soruyorsun. Gelini nereye alacaksın?
Hadi
Sormuyor oğlun namaz kılıyor mu? Oğlun oruç tutuyor mu?
Bunu sormuyor.
Bu, ya. Sen gelini nereye alacaksın? Eve. Yo.
vermem.
Ev olmaz. Ne yapacağız?
Bir ev var.
Ayrı alacaksın.
Evet.
E niye büyüttük bu alanı ya? Bu alanı niye büyüttük arkadaş ya?
Gelin, gelinin elinden su içmek yasak yani.
Eve ne almadıktan
Gelinin elinden ben bir bardak su içmeyeceksem,
Yani
bir lokma ekmek yemeyeceksem.
ama namaz abdest yapıyor mu soran yok.
Ya ya, ya sadece gelin nereye alacaksın?
Dairesi var mı? İşi var mı?
Sen daire alacaksın. Daire evvela, ondan sonra geleceğim ben sana kız vereceğim.
Başında yavrum kalem oynar kaşında. Aman kalem oynar kaşında. Ben bir yeni yar sevdim, yavrum on üç on dört yaşında. Aman on üç on dört yaşında. Vay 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 aman ayrı.
Bizim zamanımızda Kepekli'den birisi gelmiş. Kahvede Derementin Osman'ı oturuyorlar. Hah, geldi adam dediler. Ne o? Hayır ola, hoş geldin, sefa geldin arkadaş. Ya dediler bir kavun veya bir karpuz bir şey lazım. Hele dedim ben bir eve gideyim. Ne zaman biliyor musun? Bu vakitle.
Yani hasta için.
Hasta uçun. Hasta, hasta mı? Hasta uçun tabii. Tam bu vakitle. Nisan. Gittim evde bu kadar bir şey buldum. O zaman şeye asardık. Ama şunlara da dayanmıyor ya. Tavanlara asardık.
Evet. Kışlık kavun.
Geldim. Masaya koydum. Adam asıldı cüzdana. Ne o? Para vereceğim dedi. Yok dedim. Sen bunu ödeyemezsin. Niye? Kardeşim bu para için saklanmaz. Senin hastan var herhalde. Bu hasta, hasta bundan iki lokma yiyecek.
O kadar daha iyi.
Ye ölecek, ye canlanacak. Ya adayı gezdim, İstanbul'u gezdim, Ankara'ya gezdim. Yok dedi. Yok, yok olay yok. Şimdi marketlere bak.
bulunuyor bu.
Kavun da var, karpuz da var, domates de var, hıyar da var, biber de var, patlıcan da var. E bu nasıl oluyor? Neyin oluyor bu? Burada paranın şeyi yok.
Zenginlik.
Adam emek yapmış.
Evet.
Bunu yetiştirmiş.
Bir Tanrıoğlu'dur çıkardılar. Ben okuyorum. Deve tikenlerin içine şey yaptık böyle ormana. Orada deve tikenlerinin içinde oturuyoruz. Jandarmalar geldi. Ne yapıyorsunuz? Okuyoruz. Hocayı çıkardık camdan ama. Hocayı camdan çıkardık. Kaçırdık hocayı. E, e ya siz, biz kendimiz okuyoruz. İki tane, bir, bir, iki kişiyi vuran var mı yok muydu Muhammed'den ikimiz? Biz kendimiz okuyoruz. Jandarma defoldu gitti ama hocayı Molla Hasan attık dışarı camdan. Deve tikenlerini kazdık. Arapça orada okuduk.
Mustafa Şahin, Ortaköy'de oturuyorum. bin dokuz yüz elli üç doğumluyum. Burada İstanbul Bayrampaşa haline buradan hep domates mal gidiyordu. Bizi Zonguldak, Ereğli, bütün pazarları hep bizi tanır.
Hep, hep gittik hep. Hep gittik.
E, Zonguldak tarafı hep bizi tanır, Pınar'ı tanır. İstanbul pazarcısı, mesela Berik Anadolu yakası pazarcısı bizim e, kabağımızı tanır.
Bunu orta
Köyümüzün tarihini bizim Sakarya Üniversitesi araştırmacı, yazar, profesör iki yıl uğraştı. Bursa'ya gitti, İstanbul'a gitti, Ankara'ya gitti. Bütün bu kayıtları toparladı. E, köyümüzle ilgili kuruluşunu ve çevre köyleri de içine alarak bir kitapçık hazırladı. Şu anda köyümüze ait e, kitabımız var. Gelmişimiz, gitmişimiz belli. Köyümüzde eskiden doğul vardı. Doğulsuz düğün ecelsiz ölüm derlerdi.
<laughs> Öyle.
Muhakkak doğul tutturlardı bize. Muhakkak. Doğul olacak.
Kız tarafı tutturuyor.
Ee, çevre muhtarlarında doğulcu evinden alındı. Evinden düğün şeyine gitti. Zaten bir iki, iki gün evvel konat dağıldı. Konat o zaman böyle araba yok.
Yürüme.
Yürüme. Adam geliyor köyden bizde kalıyor. Şimdi ben Orhan'a veriyorum konatı. Bu misafirleri alıyor, o alıyor. Konat bir hafta evvel dağıttık.
Sofradan beş kişi geldi değil mi?
He. O belli Hüseyin abiye gider onlar. Herkes, misafirler burada kaldı gelenler. Geri dönüş yok. Burada kalıyor. Da konat dedi biz ona. Konat dağıldı.
Öyleydi.
He, onlar kaldı burada misafir. Doğulcu da onları güzel eğlendirdi. Muhtarları, azaları da evinden alındı doğulcu. Adam inmez aşağıya. Doğulcu vur. Adam inmiyordu aşağıya. Bir saat doğul çaldı avlusunda. Yani naz yapıyor, inmiyor. Öyle doğulcular götürdü muhtarları.
O kadar Hamitli köyünün adına doksan yaşındayım. Kimse benim yaşımda yok. Ben o köyümün gençlerine teşekkür ediyorum. O kadar.
E, Hendek, Ortaköy ve komşu köyleri adına teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. <laughs> Allah razı olsun.
Her zaman bekleriz.
Puna Ortaköy'ünün e, yeni taze muhtarı olarak e, bizi onure ettiğiniz için, bizim köyümüzü tanıtmak amaçlı çekimleri yaptığınız için size çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, İnşallah köyümüze yararlı bir çekim olmuştur. Köyümüz için yararlı bir çekim olmuştur. Ee, ileriki zamanlarda inşallah arzu ederseniz tekrar bekleriz. Geldiğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Ee, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.